Bütçe görüşmelerinde sesi duyulmayan, kendileri görülmeyen, yok sayılan engellilerin sorunlarını biraz gündeme getireceğim. Ve bu noktada engelliler siyasetinin, 20 yıllık iktidarın engelliler siyasetinin özeti iki tane olayla başlamak istiyorum. Birincisi Eskişehir'de oldu. Geçtiğimiz hafta içinde Eskişehir'de SMA'lı bir çocuğun annesi çocuğunun acı çekmesine dayanamadığı için intihar etti. Türkiye'de 1619 çocuk SMA'lı ve Sağlık Bakanlığı'nın tek çözüm önerisi SMA testi getireceğiz dedi. Yani yaşayanları ölüme terk etti. İkincisi ise bu fotoğraf. Midyat Kaymakamı. Eşi yatağa bağımlı ve 5 çocuğu olan bir anne boyacılık yapıyor. Ve Midyat Kaymakamı işsiz bu anneye bir ayakkabı boya kutusu hediye ediyor. Bunu da böyle fotoğrafla övüne övüne paylaşıyor. SMA'lı çocukları, otistik çocukları, engellileri bu bürokratların, bu gösteriş budalası bürokratların vicdanına terk ediyorsunuz. Ve onların vicdan gösterisi bundan ibaret oluyor. Ve ben sizde vicdan aramıyorum. Çünkü vicdan sizin için çoktan bitti. Yeşilçam filmlerindeki bir aktristin, bir oyuncunun isminden başka bir anlam ifade etmiyor. Engelliler ağır sorunlar yaşıyor. Yoksulluk büyüdükçe bu sorunlar artarak büyüyor. Otistik çocukları olan aileler çözüm arıyor. Anne ve babalar çocuklarının kendilerinden önce ölmesini istiyor. Zira çocuklarının toplumun ve sizin vicdanınıza bırakılmasından tedirginler. Biliyorlar ki orada vicdan yok. Çocuklar ortada kalacak. Engelliler yoksullaşıyor. Halk yoksullaştıkça yoksulluğun en dibini engelliler görmeye başlıyor. Verdiğiniz yardımlar hiçbir şeye yetmiyor. 763 lira 65 yaş üstü aylıkla, 609 lira engelli maaşıyla ve evde bakım maaşıyla engellilerin hayatını sürdürme koşulları ortadan kalkmış durumda. Ve benim engellilere bir çağrım var. Ricadan, minnetten ve buraya gelip talep etmekten vazgeçin. Bu iktidar 20 yılda bize sadece çukuru gösterdi. Bu iktidar bize 20 yılda sadece vicdansızlığı ve engellilere kötü yaşamı, kölece yaşamı gösterdi. Çünkü iktidara göre engellilik bakıma muhtaç insanlardan oluşuyor. Ve bu bakım işini ailelerin sırtına yıktığınızda işten kurtulmuş oluyorsunuz.
Engellilerin ağır sorunları var. SUT'un düzenlenmesini, ortopedik araçlara erişmeyi istiyorlar. Engelliler ÖTV indiriminin, araçlardaki ÖTV indiriminin sınırsız hale getirilmesini istiyorlar. Engelliler sağlık hizmetlerine rahatça ulaşmak, otistik çocuklar okul hizmetlerinden yararlanmak istiyor. Ve bunun yapılmasının bir tek yolu var. Tüm sağlık hizmetleri, tüm ortopedik araçlar, tüm yardımcı edevat ücretsiz hale getirilmelidir. Ve bütün engellilere, engelli grubuna ve oranına bakılmadan kişisel geliri üstünden temel gelir desteği verilmelidir. Ama bunun için bir engelli hareketinin oluşması gerekir. Eğer burada bir rica ile bir şey yapılamayacaksa yapılması gereken tek şey kalıyor: mücadele etmek. Ve mücadele dendiğinde İçişleri Bakanlığı karşımıza çıkıyor. Diyeceksiniz ki ne alaka? Nerede hak arama eylemine gitsem, nerede işçilerin yanına gitsem, polisin barikatını ve hunharca, zorbaca saldırısını görüyorum. Ve ben bir engelli milletvekili olarak aynı saldırıyla defalarca yüzleşiyorum. Saldırıyla durduramadığında ablukayla durdurmaya çalışıyor. Ve insanlar, Bakırköy Belediyesi'nin önündeki işçiler, Migrosçu işçiler, fabrikasından çıkan işçiler, hakkını arayan kadınlar aynı soruyu soruyor. Polis kimin polisi?
Tamamlayın sözlerinizi.
Bakanlığı'nın polisi ve bir tane görevi var. Hak arama eylemlerini engellemek, hak arama eyleminin karşısına çıkmak, zorbalığın yanında durmak, patronun yanında durmak, işçiyi, köylüyü, kadını, öğrenciyi ezmek. Sadece bu görevle hareket ediyor. Bu yüzden de alabildiğine hoyrat davranıyor. Ve ben her çıktığımda bu cesareti nereden alıyorsunuz sorusunu soruyorum. Ve İçişleri Bakanınızı dinlediğimde görüyorum. Bu cesareti İçişleri Bakanı'ndan alıyorlar. Ve ben buradan onlara sesleniyorum. Krala yaslanan düşer, soyluya yaslanan kaybeder. Siz de kaybedeceksiniz, siz de biteceksiniz. Ayrıca Sayın Grup Başkan Vekili, bu arkadaşı reise söyleyin milletvekili yapsın ki susmayı öğrensin. Aksi takdirde susmuyorsun.
Sayın Mehmet Rüştü Tiryaki, buyurun.